Merhabalar. Bu videoda biraz daha dinamik komutların derinlerine dalacağız. Artık biraz daha zor kodlamalar yapacağız. Daha önce size bahsettiğim bir olay vardı. Öncelikle şurayı siliyorum ve şunları yorumdan kaldırıyorum. Hani demiştim ya, tek tek bunları if command eşit eşittir ping, işte else if vesaire vesaire diye yazmakla uğraşamayız. Çok uzun sürer çünkü bu işlem ve düzenli bir kodlamamız olmaz. Bunun yerine çok daha güzel bir yapı kullanacağız. Öncelikle bir commands klasörü oluşturuyorum buraya. Ve içerisinde mesela test.js denilen bir dosya oluşturuyorum. Hatta test2.js de oluşturayım. Birden fazla olsun. Yanlış yazdım şurada bir tane. Hı. Şimdi yapacağım şey aslında şu teknik olarak. Commands klasörünün içindeki bütün JavaScript dosyalarını, ki bunların her biri bir komut olacak, tek tek app.js'in içerisinde import edip daha sonra direkt olarak buradan bunun içindeki bir fonksiyonu çalıştıracağız. Bu komutun. Ne demek istediğimi başlayalım. Öncelikle diyorum ki burada dışarıya aktarmam gerekiyor bu dosyayı. Module.export eşittir deyip süslü parantez açıyorum. Öncelikle her komutun bir ismi olması gerekiyor, değil mi? Name test. Daha sonra her komutun bir execute fonksiyonu olması gerekiyor. Bu fonksiyon aslında bu bir fonksiyon. İsmini tamamen kendim belirliyorum tabii ki. Buradan çağıracağım fonksiyonum aslında. Asıl iş yapacak olan bu. Bu fonksiyon içerisinde mesajımı ve args'ımı alsın. Mesajımız bildiğimiz mesaj, args'ımız da argümanlarımız. Zaten komut ismini bildiğimiz için komutu almıyorum. Çünkü zaten komutumuzun ismi bu. Daha sonra süslü parantez açıp diyorum ki fonksiyon içerisinde message.channel.send test. Bunun aynısını kopyalıyorum. Bunun içine yapıştırıp bu sefer test2 yazacağım buna. Name kısmını değiştirmeyi unutmayın. Test2 yapalım. Evet, şimdi <clears throat> tek tek bu dosyaların importunu yapalım. Öncelikle bunun için fs denilen bir modül kullanacağız. Bu dosyalar üzerinde işlem yapabilmemizi sağlayan bir modül. Daha sonra bunun altına geçiyorum ve diyorum ki const command files eşittir fs.readdirSync denilen bir metot kullanacağız. Bu metot sayesinde bir klasörün içindeki bütün dosyaları okuyabiliyoruz. Buraya ./commands vereceğim. Öncelikle ne sonuç verdiğini bir görelim. Gördüğünüz gibi test.js ve test2.js'i burada görebiliyoruz. Peki ya ben buraya yanlışlıkla bir txt dosyası veya başka uzantılı bir dosya koysaydım ne olacaktı? Gördüğünüz gibi bu dosyayı da okudu. Fakat ben bunu istemiyorum çünkü sadece JavaScript dosyalarının okunmasını istiyorum. Bunun için bunun sonuna nokta filter file file.endswith .js diyorum. Yani sadece .js ile biten dosyaları bana döndürecek. Gördüğünüz gibi txt dosyasını almadım. Şimdi bunu silelim.
Şimdi tamam, komut dosyalarını aldım fakat bunları ben liste olarak aldım. Yani her komutu tek tek import etmek istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Command files.for each diyerek her dosyanın üzerinde gezineceğim. File. Şimdi burada diyorum ki const command, ne yaptığımı çok iyi anlayacaksınız birazdan. Eşittir. Require ile şu alt gr artı çift iki kez virgüle basın. Bu ECMAScript 6 ile gelen, belki biliyorsunuzdur. String'in bir farklı hali. Bunun şöyle bir avantajı var ki içerisinde kod yazabiliyorsunuz string'in içerisinde. Şu şekilde. Öncelikle ./commands klasörümü alıyorum. Commands'in içindeki. Şimdi burada iki dosyamız var. Daha fazla dosyamız olacak. Tek tek test.js, test2.js yazamayız. Bunun için diyorum ki dolar işaretine basıyorum. Ardından süslü parantezlerimi açıyorum. Ve bunun içerisine file diyorum. File'ım neydi tek tek? Test.js, test2.js'te. Yani bir kez çalışacak, buraya test.js gelecek. Bir kez daha çalışacak, buraya test2.js gelecek. Şimdi bunu peki bu komutları ben nereye kaydedeceğim? En başta yapmayı unuttum fakat şimdi yapayım. Buraya bir collection oluşturuyorum. Bir önceki videoda öğrenmiştik. Const client'ın altında bir commands denilen bir collection oluşturuyorum. Const kısmı olmayacak. Çünkü bu bir değişken değil. Bir değişken tanımlamıyoruz. Client'ın altında bir commands denilen bir collection oluşturuyoruz. Dolayısıyla bu başına const'u siliyorum. Ardından geliyorum yine bu kısma. Diyorum ki client.commands'in içine set edeceğim değerimi. Yani tek tek komutlarımı ekleyeceğim client.commands'in olan bu collection'a. Client'ın altındaki collection, commands. Diyorum ki command.name, command.name ne? Bu test objemin içindeki name. Yani burada test yazacak. Bu da geldiği zaman test yazacak. Birazdan göreceksiniz. Virgül ve komutumu kaydediyorum buraya. Şimdi ne olduğunu görelim. Console.log client.commands diyelim. Ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi her ikisi de. Test için name'i test, execute fonksiyonu çalıştıracağımız fonksiyon. Test 2 için name'i test 2, execute fonksiyonu çalıştıracağımız fonksiyon. Peki şimdi fonksiyonları çalıştıralım. Buraya geliyorum. Öncelikle diyorum ki eğer message nokta content nokta starts with prefix. Eğer bunun başına bir ünlem koyuyorum. Eğer yazılan mesaj prefix ile başlamıyorsa direkt return et. Çünkü bizim için hiçbir önemi yok artık bunun için. Çünkü botumuzla alakalı bir durum yok. Çünkü prefix kullanılmamış. Altına da geçiyorum, diyorum ki eğer şimdi şöyle bir durum da var. Belki de mesela prefix vardır ama mesela test 3 yazıyordur belki de. Yani test 3 diye bir komutumuz yok, değil mi? Ama prefix var başında. Bu programımızda hata verebilir. Bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden diyorum ki client.commands.get command diyorum. Bu command bildiğiniz gibi mesela ünlem ping backup yazdığım zaman şu ping kısmı command oluyordu. Bu ise args.
Yani diyorum ki client.commands'in içinde bu girilen komut yoksa başına ünlem koyuyorum. Return et. Aynı şekilde. Komutumuz yoksa veya prefix'e başlamıyorsa direkt olarak döndürecek, hiçbir şey yapmayacak. Eğer varsa, prefix'e başlıyorsa ve komutumuz varsa diyorum ki client.commands.get command, yani komutumu alıyorum. Nokta execute ile çalıştırıyorum. Peki ne istiyordu bu execute fonksiyonu? Mesaj ve args istiyordu. Mesajımı, args'ımı bunun içine yolluyorum. Bir de tabii ki hata vermemesi açısından hatta çok da güzel kullanacağınız, onu da yapalım şimdi. Try catch bloğu oluşturmak çok iyi olur burada. Bunu try'in içine alıyorum. Catch diyorum. Bunu ben de çok kullanırım. Mesela diyorum ki burada console.error ile konsola yazdıralım hatamızı. Artı işte diyelim ki message.channel.send bir hata oluştu. Bu şöyle, mesela komutların içerisinde yanlış bir şey unuttunuz. Yani bir şekilde bu komut hata verecek bir şey oldu. Eğer komut hata verirse program patlamıyor try catch bloğu koyduğumuz için. Onun yerine diyor ki burada bir hata oluştu yazıyor ve ardından konsolumuza hata yazdırıyor. Şimdi deneyelim. Şimdi iki komutumuz vardı. Test ve test 2. Test 3 yazdım. Herhangi bir cevap vermedi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çünkü öyle bir komutumuz yok. Burada return ettirdi onu. Ünlem test yazıyorum ve gördüğünüz gibi test cevabını aldım. Ünlem test 2 yazıyorum ve test 2 cevabını aldım. Çünkü burada ben test 2 yazdırmasını istemiştim. Aslında gayet basit. Ve çok da pratik bir yol.